Sıfır takipçiyle internette nasıl tonlarca para kazanırsınız? Bu dediğim adımları doğru bir şekilde yaptığınız takdirde gerçekten sizlere ücretsiz kursunu da vereceğim. Yorumlarda DM yazarsanız nasıl yapacağını da uzun bir şekilde gösteriyor ama bir dakikada açıklayacağım ve benim aylık ortalama olarak bu satışlardan 50 bin pound satışım var. Nasıl mı? Arkadaşlar, yapmanız gereken ilk şey bir tane Instagram hesabı açmak. Bu TikTok'ta olabilir ya da YouTube Short'ta olabilir. Instagram ve TikTok biraz daha kolay bir şekilde algoritma öne çıkmanızı sağlıyor. İkinci aşama CJ Affiliate, Partner Stack eğitim içerisinde anlatıyorum. Impact ve diğer bu tarz böyle affiliate büyük şirketler var. Bunlara girip içerilerinden böyle algoritmada en çok hangi nişi seçtiyseniz sizlere vermiş olduğu affiliate linkleri var. Örnek veriyorum, Clickbank'a girdim. Spor ürünleriyle ilgili bir şey satıyorum. Mesela örnek veriyorum, kas yaptım ya da başka bir şey yaptım. Fotoğrafını çektim, paylaştım bunu. Paylaştıktan sonra spor malzemeleri satan firmaların linklerini alıyorum ve internette ne kadar viral video varsa bunların hepsini kendi Instagram sayfamda paylaşıyorum. Sonra affiliate'e de kendi linkimi paylaşıyorum. Biri bana bunun nasıl yapılacağını sorduğu zaman algoritma ve yapay zeka, bu eğitimini paylaşıyorum. Direkt onlara otomatik olarak diyor ki sistem bu şekilde çalışıyor ve bu şekilde affiliate linkten sen de kayıt olabilirsin. Ve böylelikle arkana yaslanıp sadece gelen paraların tadını çıkartarak sıfır hesaplı nasıl neredeyse bir ay gibi kısa sürede 50 binin üzerinde satış yapabileceğini öğrendi. Detaylı bilgi için yorumlar DM yazmayı unutma.